Ancak bazıları orada belli bir düzen içerisinde yaşadıkları için şimdi değil belki çocuklarımızı göndeririz şeklindedir. Ama sonuç itibariyle tabii hepsinin ümidi Ahıska Türklerine Türkiye'nin belli bir anlamda destekte bulunmasıdır. Hem Türkiye dışında hem Türkiye'nin içinde.
Peki, çok teşekkürler.
Bu Ahıska Türkleri konusunda unutulmaması gereken bir şey var.
Bir cümle.
Özellikle Ahıska Türklerinin bunu hatırda tutmasında fayda var. Gürcistan Avrupa Konseyi üyeliğini <clears throat> alırken bir takım şartları yerine getirme sözünü verdi.
Evet.
Ve bunlar Avrupa Konseyi'nin giriş şartları olarak hala gündemde. Bunlardan birisi de Ahıska Türklerinin geri kabulü ve onların evlerine dönüp yerleşim yerlerinde yerleşebilmeleri. Bu söz bugüne kadar yerine getirilmedi. Ama bu uluslararası kayıtlara geçmiş ve Gürcistan'ın Avrupa Konseyi üyeliğinin ön şartlarından birisi olarak devam ediyor.
Bunu bizim Tiflis'e hatırlatmamız gerekiyor sık sık herhalde.
Evet.
Şimdi tabii Gürcistan'la ilişkiler nedeniyle çok fazla üstlerine gidemiyoruz ama bu orada, bu
Ya
Evet.
ama bunu
kalkmadı ortadan.
Aynen öyle.
hatırlatmak lazım. Efendim süremiz doldu maalesef. Çok teşekkürler Sayın Askeroğlu.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Siz de sağ olun.
Sayın Büyükelçim, lütfettiniz. Tekrar zamanınızı aldık ama biz teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Estağfurullah, estağfurullah efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet sayın seyirciler, Hariciye Kliniği'nin bu akşam da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek hafta konumuz bakalım ne olacak. İnşallah kötü olaylarla karşılaşmayız. Dünyanın huzur ve barışı yönünde daha olumlu bir hafta geçiririz. Bütün arkadaşlarımla beraber iyi geceler diliyoruz. Esen kalın diyorum. İyi akşamlar.